Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Inception Medya sunucularımıza gelen oyun oynadıkça gerçek para kazanabildiğiniz sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar slash oyna kazan yazıyoruz. Burada arkadaşlar hangi mesleklerden oynayarak gerçek para kazanabileceğiniz yazıyor ve şu anda bu meslekleri yaparak kazandığınız gerçek para da burada gözüküyor arkadaşlar. Bunu nasıl çekim talebi veriyoruz? Para çekim talebine giriyorsunuz. Minimum yirmi T L çekebiliyorsunuz. yirmi yazarak buradan paparanıza mı, I B A N'ınıza mı buradan çekim talebini gönderiyorsunuz ve çekim talebiniz onaylandığı zaman arkadaşlar otomatik olarak hesabınıza para geliyor. Aynı zamanda bakiyenize çevrim istiyorsanız da buradan bakiyenize çevrim yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt burada biriktirdiğiniz parayı slash marketinize de çekebilirsiniz arkadaşlar. Oyun içerisinde de harcayabilirsiniz. Peki nasıl kazanıyoruz? Meslek yaparak gerçek para kazanmak istediğiniz zaman F on ayarlar, O O C ayarlar bölümünden oyun oynayarak para kazan butonunun aktif olduğundan lütfen emin olunuz. Burada rotalı mesleklerin hepsinden bu parayı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Buna kamyon, tır, uyuşturucu kaçakçılığı, içki kaçakçılığı, e, ondan sonra, e, taşımacılık, beton, hurdacılık, tüm rotalı mesleklerde aktiftir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her tur başına gelen para değişmektedir. Gidip gelerek ne kadar kazandığınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu M T A aleminde ilk olarak biz yapıyoruz. Belki Türkiye'de oynadıkça para kazandığınız ilk oyun biz bile olabiliriz. Şimdi siz de oyun oynayarak gerçek para kazanmak istiyorsanız tüm Inception Medya sunucularımızda slash oyna kazanda bulunan meslekleri yaparak gerçek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.